Selamünaleyküm dostlar. Bugün e, Gölhisar Halk Pazarı'ndayız. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İncir ne kadar?
Abi incirler paketler böyle yüz elli, burası yüz.
Hiç bilmiyorum abi.
Ben varayım da yani.
Baksana.
yetmiş lira bu.
Kolay gelsin.
Kandırma seni korkut.
Selam, kolay gelsin. Ballar ne kadar fiyatı?
Bal karakovanımız var şöyle. Normal dört yüz lira. Karakovan var altı yüz lira. Tenkemiz var şöyle petekler şu dört yüz lira. Her türlü balımız var.
Süzmeler ne kadar?
Süzme mi?
He.
Süzme üç yüze var. üç yüz elli. Her çeşit mal, her çeşit mantarımız, balımız var. Bak İstiridye kestane mantarlarımız çok güzel.
Güzel.
Kaya mantar da bu. Dirmil Çörten köyünde.
Şöyle
Bekleriz müşterilerimizi. Çok güzel. Kendi yerli üretimimiz bunlar. Kendi mahsullerimiz. Abi bir de mi aldım şu an? Al abi ya. yirmi liralık var.
kolay gelsin.
Aa, hoş geldin, merhaba.
Şulluk. Tişörtler fiyatlar ne kadar?
En düşük beş yüz, en pahalı bin üç yüz elli.
bin üç yüz.
Şey, trikolar pahalı.
Trikolar.
Yani şu. Bakamam.
Aha, bunlar.
Oradan çek. Model çok ya. kırk yedi markada ürün var bu sene.
Model çok.
otuz altıdan var.
Biberler tarla. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Mehmet yayınlayacak mısın?
Ya yine Can amca. Nasılsın amca, iyi mi?
İyi, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun? Alışveriş yapmamışsın?
Bitirdim alışverişi.
Alışveriş bitirdin.
Köy pazarından fasulye domates alacağım.
Hayırlı pazarlar.
Bakalım balık verelim, buyurun.
Balık sevmiyorum ya. Yazın hele hiç yenmez.
Tamam o zaman.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlarımız sazan iki yüz, yayın iki yüz, et olarak var üç yüz, göl çupramız var dört yüz elli. Levrek var iki yüz, beyaz levreğimiz.
Levrek bu.
Tatlı su balığı yamadı gönlün.
Kolay gelsin. Balıkların fiyatı ne kadar?
Balıklar iki yüz lira abi.
iki yüz lira kilosu.
Daha yayın var iki yüz elli.
Yayın iki yüz elli. Gerisi sazan zaten.
Yapraklı var.
Yapraklı barajın. Oy, kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Vielleicht kommt ein Nike.
Efe nasılsın?
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi. Nereye çekiyorsun abi? Bedava, bedava. Fiyatlar çok uygun. En kaliteli mal, en ucuza bizim burada. Buyurun gelin. Sağ ol abi. Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Hayırlı pazarlar.
yüz on milyar alacaklar da.
Ne işte?
Yok, altmış beş.